Bahar geldi. Hava cıvıl cıvıl, çiçekler açıyor ama gözler yaşlı. Çünkü polenler her yerde. Bu hafta konumuz alerjik rinit. Alerjik rinit. Rinit.
Rinit.
Rinit. Alerjik rinit. Tıbbi olarak normalde zararsız olan maddelere bağışıklık sisteminin aşırı reaksiyon göstermesine alerjik rinit denir. Alerjiye neden olan ve bağışıklık sistemini uyaran maddelere alerjen adı verilir. Bunlar polenler, toz ya da evcil hayvan tüyleri olabilir. Bahar mevsiminde görülüyorsa mevsimsel, yıl boyu görünüyorsa perennial yani yıl boyu alerjik rinit olarak adlandırılır. Sınıflandırılır demem gerekiyordu ama yanlış söyledim. Mevsimsel alerjik rinit genellikle ağaç ve ot polenlerine bağlı olarak oluşur. Yaşanılan bölgeye göre polen miktarı değişiklik gösterir. Yıl boyu alerjik rinitin sebebi ise toz, evcil hayvan tüyleri, küf mantarı gibi ev içi alerjenlerdir. Keskin kokular, aşırı sıcak ve nemli ortamlar ve sigara dumanı kişiyi tetikleyebilir. Hapşırık, burun ve geniz akıntısı, burun tıkanıklığı ve öksürük belirtileri arasındadır. Kişide alerjik konjonktivit yani alerjik göz hastalığı da varsa gözlerde kaşıntı, sulanma ve kızarıklık da görülebilir. Belirtiler nezleyle karıştırılabilir. Ancak ayırt etmenin birkaç yolu vardır. Burun akıntısı sarıysa, hafif ateş ve vücutta ağrılar varsa bu nezle belirtisidir. Alerjik rinitte burun akıntısı daha ince ve sıvıdır. Ateş görülmez. Ayrıca alerjik rinit alerjen maddeye maruz kalındığı sürece devam ederken nezle üç beş gün sürer. Tıp... Senden geliyor galiba. İnanamıyorum şu anda. Ailede alerjik hastalık öyküsü varsa alerjik rinit riski artar. Belirtiler genellikle kırk yaşından önce görülür ve yaş ilerledikçe şikayetler azalır. Alerjik rinitin kendiliğinden geçmesi çok nadir görülen bir durumdur. Çocuklarda dikkat eksikliği ve konsantrasyon bozukluğuna neden olabilir. Yetişkinlerde ise uyku bozuklukları, depresyon, yaşam kalitesinde düşüş ve üretkenlikte azalma görülebilir. Tanıda hastanın öyküsüne bakılır. Belirtilerin özellikleri, neden olan faktörler ve ailesel öykü tetikleyicilerin belirlenmesinde önemlidir. Deri prik testi yapılabilir, sinüs tomografisi çekilebilir. Alerjik rinitin tedavisi şikayetleri azaltır ancak hastalığı ortadan kaldırmaz. Alerjenlerden kaçınmak ve ilaç tedavisi esastır. Sizde de alerjik rinit semptomları varsa birkaç önerimiz var. Tozlu ve polenli ortamlardan kaçının. Böyle bir ortamda bulunmanız gerekiyorsa maske kullanın. Polenlerin uçuştuğu mevsimlerde pencereleri kapalı tutun. Toz barındıran ev eşyalarını kullanmayın. Bunların dışında sağlıklı beslenin, egzersiz yapın ve sigara kullanmayın. Sağlıklı günler. Bitti.